Ey Gazze, senle ölüme varız.
Ey Gazze, senle ölüme varız.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Arkadaşlar, sloganlar tek.
Allah'a hamd, Resulüne salatu selam olsun. Unutma kardeşin Gazze'de yalnız. Bir sıcak nefesle gülümser o yüz. Birlikte olacak gecesi gündüz. Uzaktan seyredip umutlar yakma.
من يقتل في سبيل الله أموات من الأموال والأنفس.
Selamu ala Resulillah. 80 yıla yakın süredir Filistin'de büyük zulümler işleyen işgalci İsrail, 7 Ekim 2023 sonrasındaki süreçte saldırılarını daha da arttırdı. İşgalci İsrail'in Gazze'ye yönelik sürdürdüğü saldırılarda 50 binden fazla masum sivil şehit oldu.
Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. Ya Rabbi, azameti zatı hürmetine, ismi azam hürmetine, Arafat'ta vaat olunan vaadi Sübhane hürmetine, Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine, Kabe-i Muazzama hürmetine, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine, şu günahsız yavrular, masumlar, mazlumlar hürmetine ya Rabbi, ellerimizi senin rahmet deryana açtık. Sen ellerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Amin.